Okuyayım mı?
Mikrofon gerekir mi? Yüksek sesle okuyacaksın artık.
Tamam.
Levent abi, biraz daha öne çıkabilir misin? Biraz daha öne.
Biraz daha öne gelin.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer ve sayın ve değerli basın, hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı adaylığımı açıklamak için buradayız. Kısaca bir açıklama yapacağım. 12 Temmuz'da başlayıp 25 Temmuz'da tamamlanan Merkez İlçe Delege seçimlerinde gördük ki üyelerimiz önemli bir katılımla sandığa giderek iradesini ortaya koymuştur. Can Başkanımın seçildiği Merkez İlçe Kongresi'nin tek adayla yapılması yine üyelerimizin bu iradesinin sonucudur. Ben bu iradenin güç verdiği, örgütlerimizin isteği ve desteğiyle il başkanlığına aday olmaya karar verdim. Tecrübem, bilgim ve kişiliğimle bu görevi en iyi şekilde yapacağıma inanıyorum. Umut yenilenmenin başlangıcıdır.